İskenderiye Kütüphanesi'nin başına ne geldi? Gelin bu gizeme dair teorilere kısaca bir bakalım. Kaynağımız Erin Blackmore'un bir makalesi. Şimdi bu kütüphane Mısır'daydı biliyorsunuz ama aslında tam bir antik Yunan kültür kalesiydi. Ptolemaios Hanedanı kurmuş M.Ö. 3. yüzyılda. Düşünün, yüz binlerce papirüs tomarı, sadece Yunan değil başka kültürlerin eserleri de var. Yani devasa bir bilgi merkezi, resmen bir üniversite gibi. Peki bu hazineye ne oldu da yok oldu? Birincisi şu meşhur Jül Sezar yangını. M.Ö. 48'de Sezar Kleopatra'yı desteklerken İskenderiye'deymiş. Limandaki gemileri yaktırıyor ve alevler kütüphanenin de olduğu Mauseon denen o büyük komplekse sıçrıyor. Ne kadar hasar verdi? İşte orası tam net değil. Kimi kaynaklar diyor ki tamamı yandı, kimisi de mesela Seneca 40 bin tomarın yandığını belirtiyor. Yani belki de hepsi yok olmadı o yangında. İkinci teoriye göre bu iş öyle tek seferde olmadı. Bazı uzmanlar diyor ki kütüphane zamanla yavaş yavaş yok oldu. Özellikle Roma yönetimi altına girince ihmal edilmiş olabilir. Hatta bir ara M.Ö. 145 gibi Ptolemus 8. diye bir hükümdar yabancı bilginleri kovmuş. Bir de M.S. 391'de Hristiyanlık yükselirken kütüphanenin kardeş kurumu Serapeum Tapınağı'nı Hristiyanlar yıkmış. Yani böyle bir dizi olay. Üçüncü olarak da şu Arap istilası meselesi var. Hani M.S. 642'de Araplar İskenderiye'yi fethediyor ya, işte çok sonraları 13. yüzyılda ortaya çıkan bir söylentiye göre Halife Ömer demiş ki Kur'an'da olmayan bilgi bize lazım değil, yakın gitsin, tomarlar hamamları ısıtmış falan. Ama bugünkü tarihçilerin çoğu diyor ki bu pek olası değil, muhtemelen Orta Çağ'da Hristiyanlar tarafından uydurulmuş bir hikaye. Çünkü o dönem İslam medeniyeti bilgiye gayet açıktı. Kısacası İskenderiye Kütüphanesi muhtemelen tek bir olay yüzünden değil, yüzyıllara yayılan bir dizi yangın, ihmal ve saldırı sonucu yok olup gitti. Hangi olayın son darbe olduğuysa hala tarihçiler arasında tartışılan bir konu.